Kendiliğinden bir ekip oluştu. Bugün daha az tantana çıktı arkadaşlar.
Ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
<laughs> Sevgili Tabii.
Son bir şey. Bu tazesinefis.com biliyorsun benim tazelik, işte bahçe, sebze, yemek, böyle konularda yazdığım bir blogum.
Hı hı.
Buradan senin seyircilerine, senin evet bahçelerin var.
İstanbul'un göbeğinde bahçeler falan.
Senin de bahçen çok güzel, <laughs> salatalıklar. Yetiştirdiği salatalıkların resimlerini paylaşıyor küçüklükten itibaren. Ve birçok arkadaşımız var bunu yapan. Seyircilerinden de aramıza katılmak isteyenler olursa, yani şehirlerde özellikle bu tip evde saksıda işte sebze yetiştiren, çiçek yetiştiren, güzel bahçeleri olanlar fotoğraflarını paylaşırsa bizimle çok memnun olurum.
İşte tazesi nefis.
Bizim gibi insanlar çok az çünkü, onu biliyorsun değil mi?
Değil mi? Yani ama özel şeyler onlar ya hakikaten yani maalesef o domatesin o kokusu yok artık. Yani onu yetiştirmek gerekiyor.
Ben bayağı fesleğen muamelesi yapıyorum domateslerime. Şöyle <laughs> okşayarak yapraklarını topluyorum, ellerimi. İnanılmaz.
Ya bir de şey organik diye bir muhabbet çıktı ya, nesi organik yani zaten bizim doğamız da o. Yani tuhaf.
Organiklere bir şey yazmamaları lazım. Diğerlerinin üstüne kocaman böyle suni yazmaları lazım.
Değil mi? Aynen.
Suni olanı en.
Değil mi? Dikkat öldürebilir mi?
Evet.
Yani onları <laughs> yani verdiğiniz tariflerden de biliyorsunuz işte yani ne tarif.
<laughs> Zehirli madde.
<laughs> En son ne balık, evet, sizin sayenizde ben evde balık yemeyen adam balık yaptım.
Levrek.
Evet. İlgili olun.
İlknur'un levreği ama olağanüstü gerçekten.
<laughs>
Ben İzmirliyim. Hakikaten levrek buğulama ve zahmetsiz. İzmir'de böyle bir şey var, lokanta var, balıkçı. Kemeraltında. Zahmetsiz, kılçıksız demek. Tam öyle yani.
Gerçekten öyleydi. İzmir demişken